Merhaba, içindeki ustadan herkese merhaba. Evet, önce size bir itirafla burayı açıyorum. Bu son dönemdeki gelişmeler fazlasıyla hızlı. Yapay zeka tarafında ben de bir dijitalci olarak aynı zamanda bunları takip ediyorum. Ve FOMO'm çok yükselmiş durumda. Yapmak istediğim pek çok şey var. Uzun bir süredir tüketimdeyken artık üretme kısmına geçtim ve bir sürü proje var. Hatta daha önceki podcast'te bir uyanış algoritması ismiyle paylaşacağımı söylemiştim. Fakat bu kadar dağılmaktansa bir yerlerde bir şeyleri toparlamanın faydalı olacağını düşünerek içindeki ustayla o konuyu birleştirdim. Çünkü ben ister istemez burada bunlardan öğrendiklerimden bahsediyor oluyorum. Burada birleştirmek daha tatlı olur diye düşündüm. Şimdi önce beni tanımayanlar için çok da önemli mi bilmiyorum ama kendimden bahsetmek istiyorum. Çünkü ister istemez bu hikaye kendi yolculuk hikayemi de anlattığım için burada hani bağlantıları kurma açısından faydalı olabilir belki. Ben biyokimya mezunuyum. Ege Biyokimya ve sonrasında yüksek ve doktora olarak ilerledim süreçte. Doktora yeterlikten sonra işte tez aşamasına geçtim ve baktım ki gittiğim yol aslında hani neden olmuyor, neden olmuyor derken aslında doğru bir tarafta gitmediğimi anlayıp vazgeçtim. Sonrasında tekrardan döndüm çünkü başladığım şeyi bitirmeliyim, bu kadar vakit verdim, zaman verdim diyerek böyle <laughs> bir coşkuyla. Sonra ama tekrardan aynı süreçlerle karşılaştım ve <laughs> tekrardan döndüm. Bu ikisinin arasındaki süreçte tabii hafiften kafayı yedim. <laughs> O yüzden de ilk kişisel gelişimle tanışmam o süreçlerde oluyor. 2011'li zamanlarda ben neden böyle bir hayat yaşıyorum, neden işte benzer döngüleri yaşıyorum gibi bir yerden çok bakamasam da hani o alanları kurcaladığım dönemler ve hani terapisel şeyler falan yapmaya başladım. Sonra gördüm ki hani bu benim sevdiğim bir şey, yani hani bu terapisel konular en azından biyokimyadan <laughs> daha çok beni çeken konular. Dedim ki bunların eğitimini neden almayayım ve o dönemde işte İstanbul'da değildim. İstanbul'a git gel yaparak hafta sonları vesaire böyle işte biraz aylara yayılan, şimdilerde çok daha kolay bu tarz eğitimler, hem online'dan alabiliyoruz. O dönemler biraz da yeniydi bu konular. Git gel yaparak bu eğitimlere başladım ve kısa bir süre sonra işte İstanbul'a taşındım ve orada danışmanlık yapmaya vesaire de başladım. Pek çok işte nefesten NLP'ye, koçluğa, o dönemde aldığım Access'e pek çok eğitim vardı. Şimdi geldiğimiz noktada hani ben sonrasında tekrardan dijitale, tekrardan demeyeyim pardon, dijitale bu sefer de ayak bastım. O zamanlarda işte hızlı ilerledi tabii Covid sayesinde dijitalin ömrü de hızlandı. Şimdi ise hani yapay zeka ile bambaşka yere geçti. Aynı zamanda tabii sosyoloji, psikoloji o konulara da aşırı merakımdan kaynaklı ve psikolojiyi hani böyle o an hem çalışarak hem şey yapamayacağım için sosyoloji okumaya başladım.
Kısaca işte bilgiyi seven bir insanım. <laughs> Ve bu Jüpiter ikizlerden şimdi yengeçe geçiyoruz. Jüpiter ikizler de bize bol bol bilgi, bilgi, bilgi bombardımanına tuttu. Bilgiye çok kolay eriştiğimiz, aslında artık daha da kolay eriştiğimiz ama bunun aynı zamanda bilgi kirliliğinin de çok arttığı bir şeyi bize yaşattığı, manipülatif şeyleri çok gördüğümüz, bundan sonra daha çok göreceğimiz ve bu sebeple daha bilinçli olmamız gereken bir döneme giriyoruz. Jüpiter ikizlerde ben şimdi kendi konumu bağlarsam bu arada şu anda hem dijitali kullandığım hem de kişisel gelişimi kullandığım farklı projelerim var. Hani sizin bildiğiniz bilmediğiniz şekilde biraz da gizemli oldu böyle. Belki sonradan duyuracağım şeyler olur. Böyle bir şeye dönüştü. Yani aslında neden dijitale ben kaydım? Neden kişisel gelişimde tam anlamıyla yani tam odaklı devam etmedim? Şimdi daha iyi anlıyorum. Tekrardan bu arada dijitalden yakın bir zaman önce, işte 1-2 sene önce tekrardan ben kişisel gelişime döndüm ve kişisel gelişim dediğimiz işte bu dönüşüm süreci için hem kendi hayatım adına hem de yeni dönemde pek çok yeni eğitim olduğu için onları da kendime katmaya niyet ederek hayatımı biraz daha dönüştürdüğüm bir sürece geçtim diyeyim. Hala da dönüşüyoruz. Dönüşmek hiç bitmiyor. İnsanız çünkü malumuyla. Şimdi konuya geçersek de burada da ben Jüpiter ikizleri şöyle anlatabiliriz diye düşünüyorum. Hani bizim böyle bilgi bilgi multidisiplinli bir hale dönüştüğümüz, yani kendi hayatımız için en azından, tabii ki bu haritalara göre çok değişiyor ama hani biraz daha sosyal kelebek olduğumuz, işte her şeyden biraz bileyim dediğimiz, hepimizin biraz doktor olduğu, hepimizin biraz diyetisyen olduğu gibi bir süreçte pek çok eğitim aldığımız, hatta bunları biraz stok, yani kenarda stoklamış da olabiliriz. Onlar durdukça bir yandan da böyle içeride erteleme duygusunun böyle yükseldiğini falan hissetmiş olabiliriz. Pek çok projeye başlayıp tamamlayamadığımız şeyler de olabilir. Eğlenceli süreçler geçirdiğimiz, yani bu arada Türkiye'de ne kadar ne olabiliyor hani gerçekten soru işaretli ama hani kendi kişisel dünyalarımızda bu Neptün ve Satürn'ün balık sürecini düşünmediğimiz bir yerden <laughs> bunu anlatayım. Hani çünkü o işin içine girdiğinde tabii biraz karışmış da olabilir. Herkes biraz balık olmuş olabilir. Hani balığa çok giydirirler her yerde. Oysa o 12 burcu da tanıyan bir burçtur. Bilge burç diye geçer. Tabii ki her burcun tuzakları gibi onun da kendini de manipüle ettiği ve pek çok başka tuzağı da var.
Ama sonuçta balık bilge burç diye geçer ve balık olmak ne demek? Onun tatsızlığını güzel taraflarında belki ama tatsız kısmında yaşamış olabiliriz. Çünkü Satürn sevmeyiz falan ama en büyük öğretmendir. Aslında çok da iyidir bizim yaşam yolculuğumuz için. Çünkü biz bu yaşama, bu illüzyon dünyasına hani böyle işte yemek yiyelim, evimiz olsun, arabamız olsun, çocuklarımız olsun, ailelerimiz olsun, güzel ilişkilerimiz olsun diye gelmedik. Yani bunun farkında olan insanlar olarak buradayız. Bu yaşamda bunu hatırlamaya çalışıyoruz bir yerlerden, yani hatırlayıp hatırlayıp unutuyoruz ya da. O yüzden de hani balık olarak bunu bol bol hatırlamış da olabiliriz ya da hani bunu hatırlamadığımız için zorluklar yaşamış olabiliriz kısmen. Ve Neptün de fluluk yaratır. Yani böyle gökte miyiz, yerde miyiz, biz neredeyiz şeklinde. Onu mu yapıyorum, bunu mu yapıyorum şeklinde. Ve Jüpiter'in ikizlerde olması da işte Jüpiter aslında şans gezegenidir, büyütür. Ama iyiyi de kötüyü de büyütür. Eğer odak noktamız zihinde kaldıysa, işte acıda kaldıysa oraları büyütmüş olabilir. Daha güzel şeylerde kaldıysa da güzellikleri büyütmüş olabilir. Ama ne güzel ne çirkin, ne iyi ne kötü, bu dualite dünyasında aslında her şeyin olması gerektiği gibi bizim yolculuğumuz için olduğunu bilmenin bilgeliğini de aslında bize vermeye bir yandan çalışıyor aslında. Gökyüzü bir yerden onu yaparken bir yandan da bunu yapıyor oluyor işte bilgelik balıkla vesaire. Tabii çok da kolay değil bunların hepsini böyle bütün olarak alıp kabul edebilmek. Nasip işi diyeyim ben, öyle bağlayayım konuyu. Şimdi daha çok mesela ilişkilerimizde falan ikizlerdeyken böyle zihinsel bir yerden yüzeysel ilişkilerimiz vardı. Böyle daha çok, daha geniş kitleler ama daha yüzeysel ilişkiler gibi. Ve bunu yaşadık ama şimdi daha farklı bir sürece geçiyoruz. Yaratıcı fikirlerimiz çoktu, işte iletişim becerilerimiz de daha iyiydi dediğim gibi. Şimdi asıl yengeç kısmına geçtiğimizde de burada aslında tam tersi gibi. Türkiye'nin aile yılı ilan etmesi de ilginç bir noktada. Çünkü aile bağları ile ilgili konuların yani en ön plana çıktığı ve tabii ki yengeç öncü bir burç olsa da su burcu olduğundan yine duygusallık, bizim güvenlik arayışımızı, duygusal büyümemizi sağlayacak bir sinyaller veriyor yani. Ve daha çok bu aralar, yani bu süreçte işte aile şirketlerini çok duyabiliriz. Ya da işte ofiste daha ofis yerine hani evden çalışma süreçlerinin daha fazla arttığı, yani anneannelerimizin köylerinden çalıştığımız süreçlere girebiliriz. Ne çok sevinirdi anneannem şimdi bunu duysa. Öyle bir niyet neden olmasın? Köylerde çalışmak harika olabilir.
Ve işte daha çok yine yengeç temasından kaynaklı emlak konuları, miras konuları, işte nostaljik konular bizi daha çok tatmin eden şeyler haline gelebilir. Yani nostaljik konuları böyle herkes bir 90'lara işte yani benim kendi sürecim tabii 90'lara gitmek isteyebilir. O zamanların oyuncaklarını, işte CD'lerini, onlarını bunlarını bulmak isteyebilir gibi bir yerden. Ve yine güvenlik ihtiyacı derken de ilişkilerde o ikizlerin yüzeyselliğinden şimdi biraz daha hani yardım istediğimiz, işte taleplerimizi söyleyebildiğimiz ve güvende olduğumuzu hissetmek istediğimiz ilişkilere daha çok şey yapıyoruz. Ve bu da tabii neyi çağrıştırıyor size? Aile falan, hepsini bunları birleştirince evlilik, yuva kurma gibi, böyle daha derin bağ kurma gibi şeyler yükselecek. Tabii böyle bakınca hani hiç imkansızmış gibi geliyor malum hani böyle bir süreçte, ama yengeç bunu temasını veriyor. Tabii bunun riskli kısmı da ne? Eğer biz böyle şeyler düşünmüyorsak çevreden, aileden bunlarla ilgili ciddi baskılar gelebilir. Yani hani niye evlenmiyorsun? Hani biz bunu tolere etmek için bunu bilsek şu anda, değil mi? Daha güzel, kolay tolere edebiliriz. O yüzden de bunu da paylaşmış olayım. Yine dedik ki nostalji konuları ile ilgili kendimiz de bir şeyler yapmak isteyebiliriz. Hani böyle biraz daha farklı şeyler üretmek isteyebiliriz. Çünkü üretmek deyince de aslında bu Neptün ve Satürn balıktan koça da geçtiği için, gerçi bir ileri bir geri, bunların hepsi geri ileri yapacak ama hani biz artık çok tüketici olduk. Biraz üretmek isterseniz, üretmek isteyenler varsa aranızda ben de bol bol gaza getirebilirim. Bana lütfen yazın, çizin. Elimden geldiğince dönmeye çalışırım. Çünkü artık üretim vakti geldi. Hepimiz kendi içsel yolculuğumuzda, özümüzde olan şeyi ortaya çıkartmakla ilgili dürtüsel böyle koç enerjisiyle yanıp tutuşuyoruz bir yandan. Hani bunu yapmak da artık her şey, bütün dijital araçlar, bütün yapay zeka elimizin altında. Hani o konularla da hatta ilgili destek veriyorum ben. Hani neden olmasın ki bir şeylere başlamak için doğru zamanlar olabilir. Hepimizin haritasına göre değişse de güzel zamanlar diyorum. Ve yengeçteyken bu Jüpiter tabii ki duygularımız şişebilir. <laughs> Ana başlığı da bunu koydum. Yani hani çok normal. Çünkü bu su grubu, yani böyle bir şeyler mümkün. Ama biz genel şeyi bildiğimizde işte Plüto Kova çağını yaşıyoruz, yapay zeka var vesaire. Hani şansın bizde olduğunu biliyoruz. O yüzden de hani küçük adımlarımızın çok büyüyeceğine inanıyorum ben. Her attığımız adım gerçekten bizi ileriye götürecek şeyi içeriyor olabilir. O yüzden de hepinize bu enerjiyi buradan yaymak istiyorum. Çünkü Biz kendi özümüzdekini çıkarttığımızda gerçekten işte kilo versem, kilo verip başlayayım, şu olsa başlayayım dediğimiz her şeyin olur halde olduğunu göreceğiz. Yani o beklediğimiz sürecin aslında oluverdiğini göreceğiz. O yüzden bu konuda sizi gaza getirmek için hazırım diyorum. Evet, Jüpiter Yengeç'te hepimiz yapmak istediğimiz her şeyi yapalım. Küçücük tohumlarımızı atalım ve geleceği daha da güzel karşılayalım. Aslında gelecek dediğime bakmayın. Anda harikalar yaratalım. Öpüyorum herkesi. Kalbinizin tohumunu yiyin diyorum. Hoşça kalın.